Evet arkadaşlar, anlatım bozukluğu iki, yani yapısal bozukluklar. Sona geliyoruz artık ve hepinizin heyecanını hissedebiliyorum. Yapısal bozukluklar anlamsal bozukluklardan farklı olarak artık adı üstünde yapı, yani neyle işim benim? Özneyle, yüklemle, tamlamalarla, eklerle. Haliyle bunların üstüne kurgulanmış bir, iki, üç ve dört başlık var. Bunlar en önemlileri. Ara başlıklarda olacak ama öncelikle bu dört maddeyi bu dersimizde çok dikkatli bir şekilde işleyelim. Arkadaşlar, özne yüklem uyumsuz ise anlatım bozuk. Peki özne yüklem arasında nasıl bir ilişki var? Ya arkadaşlar, bunların ikisi de temel öğe. Biri iş, işin ne olduğunu söylüyor, yani işi, oluşu, hareketi bildiriyor bana. Diğeri ise yapanı bildiriyor. Dolayısıyla işi yapanla işin ne yapıldığı arasındaki işten bahsediyorum. Ve hareketin birbirine uygun olması gerekiyor. Yani uzun lafın kısası yüklem bildirdiği kişiyle özne, özne uyumlu olmalı. Şimdi buradaki en çarpıcı açıklama ve soru şuradan gelir. Birkaç grupta gelir ama birincisini şöyle özetleyeyim. Örnekler zaten dijital olarak şimdi ekranda size de yansıyacak. Ben ve Ahmet dışarı çıktım. Zaten okurken bozukluk var. Bunu şöyle deyip daha da sizi kandırmaya çalışabilir. İşte Ahmet ve ben dışarı çıktım. Ahmet ve ben dışarı çıktım kelimesi olmaz. Çünkü biz Ahmet'le ben kelimesini yan yana kullandığımda, yani benim yanına herhangi bir şekilde zamir ya da isim koyduğunuzda, bağladığınızda o artık bir grupsal bir hale dönüşür. Ne deriz biz ona? Biz deriz. Yani ne demesi gerekiyordu? Ahmet ve ben dışarı çıktık. Alın size bir uyumsuzluk. Bunu sakın unutmayın. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz ki Türkçenin e, öznelerde ayrımcılığı var. Evet, bu ayrımcılık kelimesini çok sevmesek de ayrımcılığı var. Pozitif ayrımcılık diyelim hadi buna. Pozitif ayrımcılık noktasında şöyle bir yaklaşım var. Diyor ki eğer diyor siz diyor insan özne kullanırsanız, Türkçe insan özne kullanırsanız yüklemi tekilde yapabilirsin, çoğulda yapabilirsin, kafana göre takıl. Zaten orada yanlış yapamazsın tekillik çoğulluk bakımından. Yani uyumsuzluk yakalayamazsın. Ama diyor özne diyor insan dışı bir varlıksa, insan dışı varlığı da illa hayvan, bitki anlamayın, yani her şey olabilir. Bir kavram da insan dışıdır.
Bir varlıksa özne ne olduğu burada önemli. Ne dedik? İnsan dışı varlık. Döndük. Eğer diyor ki burada yüklem diyor tekil olmak zorundadır diyor. Evet. Yüklem burada ne olmak zorunda? Tekil olmak zorunda. Yani kuşlar uçuyorlar diyemeyiz. Ne diyeceğiz? Kuşlar uçuyor diyeceğiz. Ama mesela tuncalar geldi, tuncalar gittiler. Her ikisi de oldu. Çünkü neden? Tunca bir insan. Sevgili yönetmenime buradan sevgiler. Ama ve lakin geri geldik. Şimdi kuş dedik. E, kuş bir insan mı? Değil. O zaman ne olacak? Umutlarım bitiyorlar. Ya umut bir insan, umutlarım derken oradaki insan için kullanılmadı. Biten. Haliyle ne oldu? İnsan dışı bir varlık. Soyut bir kavram haline geldi. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Yüklemi tekil yapacağız. Yoksa uyumsuz olur. Bu ikiden, iki tanesinden soru gelir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Öğe eksikliği konusuna geldiğimizde ise arkadaşlar, öğe eksikliğinde genellikle karşına çıkacak unsur sıralı ve bağlı cümlelerde olur. Bunu unutma. Sıralı ve bağlı cümlelerdeki e, birbirinin ortak öğesi gibi kullanılanlardan biri söylenmez ve böylelikle bir açık ortaya çıkar. Örnek vermek gerekirse mesela kitaptaki yanlışlar düzeltilecek ve yeniden basılacak. Kitaptaki yanlışlar düzeltilecek ve yeniden basılacak. Ne yeniden basılacak abi? Yeniden basılacak olan ne? Kitaptaki yanlışlar düzeltilecek, dergi mi yeniden basılacak? Yoksa işte kitaptaki yanlışlar düzeltilecek, ortama mı basacağız? Ne yapacağız? Kitaptaki yanlışlar düzeltilecek ve kitap yeniden basılacak. Değil mi? Özne eksikliği. Bunun gibi sıralı ve bağlı cümlelerde özne, nesne, tümleç eksiklikleri görülmesine öğe eksikliği denir. Tamlama yanlışlığı şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Tamlama yanlışlığında örneğin derste belgisiz ve işaret sıfatlarını işledik. Belgisiz ve işaret sıfatları. Şimdi tamlamayı ne yaptık burada? Biz iki tane tamlayan bir tane tamlanan yaptık ve birleştirdik. Bakalım kontrol edelim. Belgisiz sıfatlarını. Belgisiz sıfatlarını kelimesi uymadı. Demek ki birinci tamlayan, tamlanan yani ortak gibi kullandığımız şey uygunsuz. İkinci uygun. O zaman ne yapıyoruz? Diyoruz ki burada tamlama yanlışlığı var. O zaman ne yapıyoruz? Düzelterek yazıyoruz. Belgisiz sıfatları ve soru sıfatlarını değil ya da işaret sıfatlarını işledik diyoruz. Tamlamaları nasıl kontrol ediyormuşuz? Tamlayan ve tamlananı tek başlarına birbirleri Diye oluşturdukları grup dışına çıkartarak ne yapıyoruz? Onlara bakıyoruz ve böylelikle işin tamamı çözülmüş oluyor arkadaşlar. Eklerle ilgili olan kısma geldiğimizde ise ne diyoruz burada? Ekler cümlenin içerisinde aslında çok bağlantıları kuran unsurlardır. Yani yapısal olarak değişimleri de sağlayabilirler ama bizim bozuklukları yaratanlar genelde çekim ekleridir ve tamlama gruplarındaki eklerdir diye söyleyebiliriz. Yani biz okumasını seven bir milletiz. Artık her geçen gün daha fazla okuyan ve daha fazla üreten bir yapıya sahibiz. Biz okumasını seven değil, biz okumayı seven olacak. Ne oldu? Burada bir e, teknik hata yapıldı. E, hatanın nedeni ne? Ekin yanlış kullanılması. Hayat kimine mutluluk verdiğini, kimini mutsuz ettiğini görüyoruz. Hayat denmez, hayatın denir. Burada ne olmuş? Tamlayan ekimiz söylenmemiş. Bu da neye dönüşmüş? Evet, ekle ilgili yanlışa dönüşmüş arkadaşlar. Evet, anlatım bozukluğunun yapısallığı ilgili olan kısım böyle. Burada yapılması gereken bol antrenmandır. Anlatım bozukluklarını asla gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Yanlış yapa yapa bu konuda ilerlemeniz, örnekler üstünden ilerlemeniz. Bu konu anlatımını da dikkat ediyorsanız sadece örnekler ve konu başlığı üstünden olmasının nedeni bu. Burada detayları görmek istiyorsanız tabii ki katıl butonundan bize katılıp canlı videolarımızı da izleyip orada soru cevaplara katılabilirsiniz. Ve dediğim gibi onur ongun nokta net'te bununla ilgili dokümanı indirip inceleyebilirsiniz. Anlatım bozukluklarının yapısal ve anlamsalını bir bütün olarak düşündüğünüzde burada yapılacak pratik biraz önce de söylediğim gibi mutlaka ve mutlaka arkadaşlar bol antrenman. Bol miktarda tekrarlayın ve etrafınızda şunu görün. Anlatım bozukluklarını artık normal hayatta da görebilir hale geldiğinizde sorulardan hiç korkmayın. Bu sorulardan yanlış yapmayın. Yani anlatım bozukluğu sorularını yanlış yapmaktan da şimdilik korkmayın antrenman döneminde. Yanlış yaparak doğruyu bulmanız muhtemeldir. Yalnız yanlışların üstünü örtmeyin. Onların detaylı bir şekilde konu anlatımlarını ya da soru çözümlerini yapın. Anlatım bozukluklarıyla ilgili size söyleyeceğim tavsiyeler bunlardır. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda anlatım bozukluklarının yapısal bozukluk kısmını bitirdik. Ve bu aşamayla birlikte güzel bir mesafe kat etmiş olduk arkadaşlar, eğer sırasıyla bu videoları takip ettiyseniz. Sizleri çok seviyoruz. Umarım başarınıza az da olsa katkı sağlamışızdır ve sizin konu tekrarlarınızda ya da konuyu yeniden öğrenmenizde ya da eksiklerinizi tamamlamanızda size yardımcı olabilmişizdir.